Alkışlar Dilber Hanım için efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Biraz önce de bahsettiler. Kendisi Ankaralı. 3 senedir İstanbul'da psikoloji okumuş kendileri, değil mi?
Evet.
Danışmanlık firmasında çalışıyorsunuz. Neyi danışıyorlar size?
Bize diğer şirketler insan kaynakları ve organizasyonel süreçlerle ilgili danışıyorlar.
Uf, ne kadar zor bir işiniz var.
<laughs> Keyifli ama.
Vallahi öyle. Öyle mi?
Ben çok keyif alarak yapıyorum, evet.
3 senedir o işi mi yapıyorsunuz? Daha öncesinde de yapıyor muydunuz?
Daha öncesinde insan kaynakları departmanında çalışıyordum. Sonra danışmanlığa geçtim.
Hı hı.
1,5 senedir danışmanlık yapıyorum aslında. Benzer bir iş yapıyordum ama.
Dile merakınız olduğunu biliyorum. Değil mi?
Evet, dil öğrenmeyi severim.
İngilizceniz zaten native seviyesindedir.
İngilizcem var. <laughs> Estağfurullah.
İspanyolcanız varmış.
Biraz İspanyolcam var. Çok az Fransızcam da var ama yani çok çok az var denemeyecek seviyede.
Vallahi şu sorular açıkça söyleyeyim birkaç tanesi böyle kulağını bu taraftan göstermiş. Mesela ilk soru öyle bir soru.
Hı.
Ama onun dışında 14'ü içinde diyebilirim ki işte karşınıza daha önce çıkmamış olabilir. Hayır. Kalıplaşmış tabirler de var. Aklınızı farklı farklı çalıştıracak şeyler de var. Ama ipin ucunu sıkı tutarsak biz buradan 9000'in üzerine doğru ilerleriz.
Umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
4 harflidir, tek kelimedir.
Tamam.
Biraz laf kalabalığı var sorunun içerisinde ama çok basit bir şeyi soruyor size. Buyurun. Miladi takvime göre Ocak ayının 1'inde başlayıp Aralık ayının 31'inde sona eren dönem.
Sene mi?
Tertemiz. 400 puan değerindedir. Yerleşti yerine. Ehliyetiniz var mı demiştim.
Ehliyetim var.
Ne kadar? Kaç senelik?
Yani reşit olunca hemen aldım.
Hemen aldınız. Ha, tamam.
Aldım.
Şey, yani hani bilgiler acaba taze mi diye merak ettim de.
Vallahi bilmiyorum onu.
Buyurun. Motorlu araçlarda motora ilk hareketi veren motordur.
Hiçbir fikrim yok.
Nokta nokta motoru.
Çark motoru falan öyle bir şey mi?
Ne?
Çark mı?
Ha, onun gibi bir şey, evet.
Ne onun adı? Bassam mı?
Bir harf alsak mı?
Bir harf alayım.
Alalım ya.
Marş.
Marş motoru. 300 puan değerinde. 700 oldu kasa. İşte geliyor 5 harfler tek kelime. Şöyle sorulmuş. Haydi gelsin. Üçüncü sorusu Dilber Hanım'ın genellikle iple örülerek yapılan ayakkabı biçimindeki çorap.
Ne onun adı ya? Patik değil de.
Siz karar verin.
Patik.
Patik ya da çetik. 500 puan değerindedir. 5 harflidir, tek kelimedir. Yine kendimizi serbest bıraktığımız sorulardan biridir ama çok kalabalık değil.
Bakalım.
Merak etmeyin, kısa bir soru. Diyor ki Atgiller familyasının hibrit üyesi.
Katır mı?
İşte o kadar. 1700 oldu kasa. Bir nefes alalım mı?
Alalım.
Çünkü çok güzel geldik buraya kadar.
Allah güzel geldik.
4 soru geldi geçti.
<laughs>
1 dakika harcamadınız.
Tamam.
1700 puandayız. Bir tanecik harf aldık. Bu gidişat bana diyor ki 9300.
İnşallah. Bakalım.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
Neden olmasın? 6 harfler efendim. Buyurun.
Tamam.
Binaları ve diğer fiziki yapıları tasarlama ve kurma sanatıdır.
Mimari.
Mimari. 600 puan değerinde. Yarısı mastar olduğu için harf almadan cevaplansa ne güzel olur.
Tamam.
Buyurun. Mekke'de mak. Son 6 harfli cevap. Fiyat için azaltmak, indirmek.
Çekmek olabilir mi? Olabilir mi?
Tek başına olur mu? Fiyatları çektik.
Fiyat çekmek olmaz herhalde.
Fiyat çektik. Fiyat çekme politikası. Yok. Ama bu var.
Ne yapmak? Fiyat.
Aşağıya çekmek diyorlar fiyatları. Ama tek başına çekmek, bu tek başına kullanılıyor.
Evet. Bilemedim.
Fiyatları indirdik, fiyatları azalttık, fiyat düşürmek de derler ama sığmaz.
Düşürmek ama olmaz. O da sığmaz. Bilemedim ya.
Bir harf mi?
Harf alayım, bir harf alayım, bilemedim.
Hadi %50. İnşallah mastardan gelmez. Çok güzel. Çok güzel.
Kırmak mı?
Nedir efendim?
Kırmak.
Fiyat kırmak 500 puan değerinde. Gayet güzel.